Sen bu Şevki'yi çok mu seviyorsun, bana mı öyle geliyor ya?
Çok seviyorum onu aslında da belli etmiyorum.
Nazar olmasın diye mi böyle hareketler yaparsınız?
Yani buraya geldi mi kutlama yapasım geliyor.
Allah Allah.
Tabii canım, çok seviyorum onu. İyi ki doğdun Şevki. İyi ki doğdun Şevki.
Niye doğdun Şevki?
La iki üç tane mumu yaktık, söndü.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Zorla kutlamaları. İyi ki doğdun Şevki. Şevki abi dileğini tut.
Dilek tut.
Aferin.
Nice senelere.
Ben hiç sevmem böyle şeyleri ama sen, seni severim.
Sanki duygulandı lan.
Çok çok üzüntülü bir günümüz.
Nice pertlere.
Al abi, bu da hediye hadi.
<laughs>
Bak bak, iPhone on beş Pro Max veriyorum sana. Çok teşekkür ederim.
Allah nice uzun seneler nasip.